Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün küçük kuzenlerim yanımda olduğu için bunların şansına güvenip klasik sandık açacağım yedek hesabımdan. Ben Mexaniki.
Ben muhafız.
Ben yazar.
İklima ile Yazel kutu açılımı yapacak. İklima'nın ismi Mekanik Muhafız. İstediği zaman mekanik, istediği zaman muhafız diyor. Yazel'in de oyundaki ismi 2 Yazel ama burada Yazel diyor adını. Şimdi sandık açılımımıza geçiş yapacağız. Bakalım kaç sandığımız varmış öncelikle. 52 adet sandığımız varmış. Şimdi öncelikle birer onlu açmayla başlıyoruz. Önce Yazel sen başla. Dilek tut özelliği varmış. Bir bakalım. Tamamdır. Tamama bas bakalım.
Tamam.
Bas bakalım Nezer.
Bakalım Yazel ne çıkartacak?
İnşallah güzel bir şey çıkar.
İnşallah çok güzel bir şey çıkarır da alkışlarız.
<laughs> Aa, giysi çıktı.
Aynen çıktı.
Yazel bilmiyor ki giysi. <laughs> Sevindi bak. O bak bende yokmuş. Olsun.
Değil mi?
O.
Yokmuş.
He. Arkadaşının giysisindenmiş. Kulağım onu söylüyor. İklimacığım bir de onlu sen aç bakalım.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ne yapıyorsun? Uyku saati mi geldi de öyle diyor.
<laughs>
Uyuyormuş gibi. O pijama çıktı la.
Oo.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Oha! <laughs> İlk defa video çektiğimizi unuttum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Destansı mı?
İklima Cupcake güzeli seti yok, desans değil.
Cupcake ne ya?
Ve kılıç ustası Scarlet'i çıkarttı.
Aa, benimdeki giysin size.
Hı hı. Dur bakalım bir.
Bende de var.
O öğenin ismi efsanevi öğe. Şimdi bir onlu daha aç bakalım Yazel.
Tamam.
Sen açmayacak mısın?
Hadi.
Yok, sadece sizin ikinizin şansına güveniyorum.
Ha.
Bakalım sizler neler çıkartacaksınız. Bu benim yedek hesabım.
Bak Bismillah diyerek başladım. Allah gördü yani.
<laughs> Vallahi gördü. Şu giysi bende var.
Aa,
Şurada yok.
şu mavili varmış. İklimacığım sen aç bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyorsun? Hadi gözümüzü kapatıyorsun.
Hadi kapatın bakalım.
Ben kapattım.
Açılıma başladı. Açın.
Ya bu ne ya? Ayakkabı çıktı hep, gözlük çıktı, bu ne?
Aç bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
<laughs>
Aa, olmadı.
Hiçbir şey çıkmadı da.
Dur. Şimdi iki sandığımız kaldı.
Hadi bakalım.
Tekli açalım. Bir tane sen aç Yazel.
Tamam.
Bir tane de İklim açsın.
Bitti.
Sonra bitiyor mu?
Evet, klasik sandığımız bitti.
Bir buz diyarı çıkıyormuş.
Yok daha neler.
Çok zor. İklimacığım.
Gümüş çıktı bari oyun oynuyor.
<laughs> Yazel bile isyanda.
<laughs> Evet.
Ben bu oyunu bırakıyorum ya.
Gümüş.
Ben gidiyorum ya.
Tamamdır. Ama dileğimiz bayağı ilerlemiş gördüğünüz üzere.
Yani.
Bu yedek hesabımdan tekrardan sandık kasıp açılım yaparız.
Bakalım şans sandığımıza neler gelmiş. Bez ayakkabı, M416 ve özel kupon paketi gelmiş. Sizce en güzel açılımı Yazel mi yaptı, İklima mı yaptı? Yorumlar kısmına bekliyorum.
Sen yaptın çünkü sen kekli şey aldın.
<laughs> Kekli.
<laughs> Evet.
Sen kek yaptın.
Size neler çıktı? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyoruz. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Şimdi İklima'ya vererek bırakıyorum sözü.
Arkadaşlar bizimle daha video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir de zil tuşunu açmayı unutmayın.
Abone olun arkadaşlar, diyecek bir şeyim yok.
<laughs> Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin beğeni ve yorumlarınıza göre tekrardan İklima ve Yazel'le sandık açılımı yapabilirim.